Günaydın. Yeni vlogumuza hoş geldin. Bak yine girdiler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazartesi. Sizden gelen videoları bugün editleyeceğim. Allah nasip ederse. Akşama onu yayınlayacağım. Dışarı, dışarı, dışarı. Çabuk. Ee, ne diyordum? Hı. Kübra ablam ve Meryem bugün bizimle gelecekler dükkana. Biraz alışveriş yapacağız, gezeceğiz, yemek yiyeceğiz. İşte bir kafeye gider, bir kahve içeriz. Hep birlikte gideceğiz inşallah. Sizlere de çekeceğim. Ama önce bir günaydın demek istedim. Dışarı, ay ikisi de girdi. Neyse böyle bakalım güne başlayalım. Herkese hayırlı, mutlu haftalar inşallah.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Ay teşekkür ederim ama sen de öyle.
Çok güzel olmuşsun.
Hazır mıyız gezmeye?
Teşekkür ederim. Evet. Meryem nerede?
<laughs> Meryem geliyor şimdi, aradım, diyor ki makyaj yapıyorum. Dur azıcık iki dakika diyor.
Ay bir de bana diyordu geç kalma dokuz buçukta gideceğiz. Ben ondan önce gelmişim.
Ya şey Kübra Takorucuk'tan geldi bak. Şimdi ablam da hazırmış.
Meryem buradan gelemedi. Ama saçlarının rengi de çok güzel olmuş. E evet.
Saçları mı? Ay bölüm başıyla çok beğenmedim ama değişiklik olsun.
Hayır, hayır bence çok güzel olmuş. E, Fatma abla dün yarın gidecek.
O da bugün bizle gezmek için geliyor.
Ha, iyi hadi bakayım gelsin.
Hadi.
Günaydın canım.
Sana da günaydın tatlım. Bu ne şıklık böyle, maviler, doğal taş kolyeler.
Her
Kardeşin gümüşçü mü, takıcı mı?
Evet, her zamanki halim.
Bende yok. Bu kızda olan takı bende yok.
Gel gel.
Ne yapabilirim?
Allah'ım ya.
Gel kızım gel.
Bir tane normal hayvan yok Akmeşe'de, ben <laughs> söyleyeyim size.
Kızım ne yapıyorsun orada sen?
Hepsi bir anormal hareketler.
Özgür ruh.
İnemiyor mu acaba Sami? Yok, çatıya çıkar.
O şu an bizi gördü diyor öyle. Her türlü iner oradan.
Minoş gel. Gel kızım sen gel. Bak ben çağırınca nasıl geliyor.
Gel kızım buradan gel.
Gel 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 Minoş.
Gel gel. Gel kızım.
Gel.
Gel. Gel. Gel böyle.
Anne.
Gel aşkım.
Hadi tatlım. İyileşti bak bak, kursa gidiyor artık.
Maşallah.
Gel kızım.
Gel kızım.
Maşallah da. Bir de psikolojisi düzelse, depresyondan çıksa. Geldik. Kızlar da önde yürüyorlar. Şimdi kahvaltılık bir şeyler alacağız. Bilerek annemde kahvaltı yapmadık. Birlikte yaparız diye. Aa, buyurun, sandviç bu kadar kalmış.
Ne yetmez mi? Kaç tane almayı planlıyordun?
Yani bir yeter ama
Ha, ben şeylerden alacağım zaten hemen bitmeden onlardan ben.
bitti hayatım. Bunu da aldılar zaten.
Neyi? Hayır hayır ben sakallardan alacağım. Sakalları
Ha, şunlardan alacağım. Şimdi sandviç alalım, dükkana geçelim, orada yeriz. Kahvaltımızı yaptık pasajda. Şimdi çıktık. Kahve içmeye gidiyoruz. Nereye gideceğimizi de bu hanımefendi belirliyor. Çok mekan biliyor. Ben hiç bilmiyorum. Bana soruyor.
Tramvay kafeye gidiyoruz hayatım.
Diyor ki nereye gidelim diyorlar. Ben vallahi diyorum dükkana geliyorum, dükkandan dönüyorum. Böyle mekan çok bildiğim yok ki. Buralardaki olan kafeleri biliyorum. Bu arada geçen vlogda şey e, maske taksana falan demişsiniz ya. Maskeyi takıyorum. Böyle vlog çekerken açıyorum açık havada. Açıyorum, vlogu çektikten sonra, sonra hemen maskemi takıyorum.
Bak şimdi onlar da takacaklar. Çabuk takın. Bak ellerinde takıyorlar.
Elimizde lütfen tak. Hemen tak. Bak ben taktım. Ben söyledim.
Tramvay yolunda yürüyoruz. Sanırım şu kafeye oturalım. Çünkü buranın kahvesi çok güzel kızlar. Ben buradan almıştım bak. Aa, kapatmış.
Maşallah dediğin üç ay yaşa.
Vallahi kapatmış. Neyse ileride bir mekan bakalım o zaman.
Kahve
Şimdi bu kafeyi bulduk. Burada bir kahve içeceğiz.
Bu işler benden sorulur Meryem Taş.
Ama kızlar içeride kimse de yok. İçeride mi oturalım? Ay kapı sıkıştı abla, tutsana. <laughs> Güzel bir yer ama. Çikolatası özel bir çikolataymış. Belçika çikolatası. Bir saate kadar hazır olmazmış. O yüzden kahvede satışları şu an yokmuş. Oradan da çıktık. Yani bir kafe arayacağız. Bence en güzeli anam baba usulü aynalı fırına gidelim.
Çaydanlığa gireceğiz zaten.
Ay, aynalı pastane var ya şurada, girelim vallahi ona. Ya da Çınar.
Ya bak aslında şurası yani. Akra'ya gidelim.
Son karar burası. Çokolaps. Artık burası da kapalıysa hayat bize karşı diyeceğim kızlar. Böyle mi oturalım? Tamam, buraya oturalım. Kızları da göstereyim size azıcık. Dışarıda oturmaya karar verdik. Çok güzel güneş var.
Sen gel böyle otur, onlar şimdi sigara içerler. Duman
Şaka.
Niye şanslı? Niye şanslı? Biz de geldik diye mi böyle oldu?
Aa! Şaka gibi. Elektrikler gitti, evet, kapkaranlık her yer.
Ay kahve içebileceğiz böyle elektrik diye.
Bak içeride fenerle. Ay Meryem, şaka mı bu? Bir kahve içmeye çıkalım dedik.
Aa, bu kadar basit yani.
Bence biz geldik diye böyle oldu.
Gerçekten öyle.
Bence biz, Meryem biz köye dönelim.
Biz köyümüze geri dönelim kızlar. Koyunlarımıza yürüyün. Burası bizi bozar. <laughs>
Biz köye dönelim.
Al menüyü açtım bakın hadi.
Akmeşe.
Ben onlara dedim ki çaycı bizim Mehmet abiden Türk kahvesi söyleyeyim size dedim. Aa, güzel bir yerde kahve içelim. Oturduk ya, oturduğumuz, daha ben oturmadım bile. Onlar oturdu, pat elektrikler gitti. Ay bu kadar mı bahtsızlık ya.
Şaka gibi. Vallahi şaka gibi.
Hayır biz geldik diye ben de Akme...
Ya o kadar yol yürüdük yani o kadar yol yürüdük ki kahve aşkına şöyle güzel bir yerde içelim diye.
<laughs>
Oturduğumuz an gitti.
Hayır ben geldim de bak Akmeşe'ye gidiyorum elektrikler gidiyor.
Hiçbir yerde yok.
Korucuğa gidiyorum elektrikler gidiyor. Git Korucu'da elektrik gitmez. Gidiyor yani.
Gelirken
on iki buçuğa kadar da yokmuş.
Bir daha beni almayın.
Hadi şimdi Mehmet abiden gelip Türk kahvesi içeceksiniz değil mi?
Geçitten karşı geçiyorsun ilk otobüsler.
Ya nerede oturacağız bakın. En orijinali Yemenciler Çay Evi. Burada bak eski usul her zaman işe yarıyor işte. Burada kahve yapabiliyorlarmış. Nereye sorsak kahve yapamıyoruz, elektriklerimiz yok, makineli yapıyoruz dediler. İşte, her zaman işte bak eskiden fayda var.
Eski yer abi.
Ya burada oturacağız. Gelin daha samimi bir ortam kızlar.
Ama hep vallahi Meryem'in yüzünden.
Evet.
Güzel bir yerde kahve içelim. Güzel bir yerde kahve içelim.
Sabah dedim. Sabah dedim Nebiye'ye gidecektik. Orada güzel pasta yanına kahvesini içecektik. Aa dedi çarşıya gidelim. Güzel bir yerde yapalım. Geldiğimiz yer kıraathane.
Ama ne güzel işte orijinal. <laughs> Kıraathane değil, çay evi.
Çay evi.
Aa, çok rica ediyorum.
Kıraathane ne demek? Kahve evi, çay evi demek.
Kıraathane kahve erkeklerin sadece gittiği. Burası çay evi. Ve esnaf bizim Mehmet abi gibi.
Burası bizim gibi nezih bayanların geldiği ortammış.
Vallahi hep Meryem'in yüzünden bunu bilir.
Evet, ay çok güzel, çok güzel. Türk kahvesi mi Türk kahvesi. İçin bak kimse yapmadı, burası yaptı. Gözlüğümü göstereyim size. Bunun bende siyahı da vardı. Bu da kahvelisi. Yüzüm büyük olduğu için ancak böyle gözlükler kaldırabiliyorum. Küçük gözlükler olmuyor. Garnitüre geldik. Burada kumpir yiyeceğiz şimdi. İnşallah bu müzikten telif yemem. Kızlar da baksanıza sohbetlerine diyecek olmuyor. Kübra şimdi gidip saçlarını kestirecek kısa. Bir arkadaşımız Fethiye Kundura'yı çeker misiniz? Çekiyorum ama müzik olduğu için kısa kesmem gerekiyor.
Anneminki geldi.
Şimdi dükkanı kapadık. Gidiyoruz meşhur Nebiye'ye. Nebiye miydi abla kafenin adı?
Evet, patisserie diyor.
Sabahtan beri ablam Nebiye'ye gidelim, Nebiye'ye gidelim. Oraya gidiyoruz. Aslında böyle size mağazalarda da çekmek istedik ama hepsinde müzik vardı. E şimdi bak bir de hepsinde Kübra vardı.
Üstünde Kübra vardı, uğursuzluk yüzünden çekemedim.
Bu mavi gözlü var ya, bu mavi gözlü.
<laughs> Kem gözlerimle.
Bak. <laughs> Nazar değdirdi. Nereye gitsek kumpir yiyelim dediler.
Boncuk gözlerine nazar değdi. Evet.
Sizden
Evet lütfen bize.
Dedim ki yiyelim.
ayrıldım, kahvem nasıl güzel geldi, nasıl güzel.
Değil mi?
Sizinle elektrik kesildi, kahve içemedim.
Kısmetin açıldı bizden ayrılınca.
Ay İzmit'te.
Kısmetim açıldı
İzmit'te
Ya dedim ki
resmen.
elektrik kesildi ya, şaka gibi.
kumpir yiyelim dediler. Tamam yiyelim dedim. Garnitüre doğru döndüler. Ben kumpircilere doğru dönüyorum. Dedim ki garnitüre gitmeyelim. Oranın kumpiri pek güzel olmuyor dedim. Doyurmuyor pek böyle insanı dedim. Ne bileyim dedim falan. Bunlar dediler ki yok yok güzel mekanda yiyelim dediler. Kübra'la ikisi, ablam yok.
Bugün illa güzel mekanda yiyeceğiz dedik.
İnanın o şey kumpirin ne tadı var ne tuzu var.
Sizi,
Sadece ketçap ve mayonezin tadını aldık.
Ben de öyle aynen.
Başka hiçbir şeyin tadı yok.
sizi güzel mekanla buluşturmak yine bana kaldı.
İğrençti.
Bana bırakın.
Şimdi gideceğimiz mekan çok güzel inşallah.
Hep beraber.
Elektrik kesilmez, trafo patlamaz.
Diyorum ki Allah'ım inşallah var akşamüstü
Yok,
İnşallah evet.
akşamüstü ya Rabbi şeyimiz açılsın.
ben artık göktaşı düşmesini bekliyorum. <laughs>
Evet, son level o zaten.
Ela ablamın
Yanardağ'da patlamış.
Evet, düğmelerim sapır sapır döküldü.
Etna.
Üzerime kuş geldi, pisledi.
pisledi, mıçladı. <laughs>
Yani daha ne olsun Kübra'nın yüzünden ama.
Ay kızcağız hiçbir şey demedi gene.
Yani kırk yılın başında izine ayrıldım.
Ay yavrum.
Bir gezeyim dedim.
Bence sen çalış.
Ben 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 zaten dünyaya çalışmaya gelmişim.
Kübra.
Vallahi çalışmaya.
Kübra bak renkli gözlüleri bence insanlar kıskana kıskana böyle bir şey taktılar.
Bence de ben
Hani sırf fesatlığında senin
Aynen.
Ay evet.
mavi gözlerin nazar değdiriyorsun dediler.
Bana bak, ben mavi lens takarken böyle bir şey olmuştu.
Yoksa mis gibi gözleri var.
Ay dediler bunun gözleri renkli, onun nazarı değmiştir dedim. Benimki lens.
<laughs>
Benden bir şey olmaz.
Mümkün değil.
Şimdi gidiyoruz Nebiye'ye. Bakalım Nebiye'de bir aşk tatlısı var.
Ama gerçekten nazarım değiyor.
Niye böyle mor mor görünüyor bizim
Benim nazarım değer.
Bir gün bak şimdi bir gün e, internet, eczanede oturuyoruz ya böyle camdan bakıyorum bir baktım Halime teyze geliyor ama kadın da yaşlı zor geliyor.
saçlar?
Ay dedim maşallah Zinet ablaya ya bu kadın oradan beri geliyor Kur'an kursuna gidiyor. on dakika sonra Zinet ablayı annesi aradı. Koş Halime teyzen ne bir şey oldu tansiyon aletini getir.
<laughs> Nazar değdirmiş kadın. Ama Kübra o zaman biraz sende
Maşallah dedi üç gün.
Ama kadından helallik istedim yani dedim maşallah
var galiba.
Kızım var benim o düğmelerim sapır sapır niye döküldü?
dedim ama yani. Sübhanallah da diyeceksin.
Meryem biz normalde sen İzmit'e geldiğinde nasıl günümüz geçiyor?
Ay yok. Gayet hani bereketli, gayet güzel.
Evet.
Ben bereketsizim yani.
<laughs> Yani ay en son korktum
Ama
Estağfurullah ama birazcık nazar sanırım var.
ya. Hayır asla ondan. Montumun dört düğmesi düştü.
Problem.
Kuş pisledi. En son biraz daha durursak dişlerimiz dökülecek.
Geldik bakalım meşhur Nebiye'ye. Güzel bir mekan ama gerçekten. Ne kadar fresh, temiz görünüyor içerisi.
Sonra şey e, o dekonta ben de öyle yaptım.
Hmm. Ay çok güzel. Böyle ev tadında bir kafe değil mi abla?
Dörtgen olan. Onu tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederim. Cheesecake'lerin hepsi çok güzel. Oreo ekler var mı?
Çok güzel. Gerçekten çok temiz, çok güzel. Özenle döşenmiş bir kafe.
Ya tatlım ben öyle.
Aa bak köy ekmekleri falan var.
Yani bak bana rağmen gelip oturabilir.
Doğal ürünler de var.
Çok güzel evet.
Şimdi burada ne yiyeceğiz? Aşk mı yiyeceğiz?
Ben aşk.
Sen aşk.
Şey çok güzel. Cheesecake'leri de çok güzel.
Bakayım Meryem.
Aşk hangisiymiş mi?
Bilmiyorum, ben göstereceğim.
San Sebastian'da var. Ekler güzele benziyor. Aa şu en sondaki nedir? Kasede bak onlar da güzel. Neyse çok canım çektirmeyeyim herkesin. Buraları keseyim ben. Ay çok güzel.
Bak burada günleri yapabiliyorsun Nilgün.
Minyatür mutfak yapmışlar. Her şey minyatür ekmekler.
Nilgün.
Efendim?
Günlerini orada yapıyorsun.
Anlamadım.
Günlerini orada yapıyorsun diyorum.
Ha günler yapılıyormuş burada bayanların.
Şu aşkı göstersene Fatma ablacığım. Mekana gidip kahve içelim. Sabah ondan beri diyorum ki Nebiye'ye gidelim. Ya hayır şuraya gidelim.
Çarşıda iş yerimizde.
Çarşıya.
Diyorum ki ya şimdi ta oraya gitmeyelim. Ne Nebiye'ymiş dedim artık en sonunda dedi ki yok göreceğim ben dedim orayı ya nasıl bir yer. <laughs> Bak diyor Nebiye'ye gidelim. Ki çok güzel gerçekten zevkle döşenmiş ve çok güzel ev tadında bir yer. Çok güzel.
Lezzetleri de öyle.
Evet çok güzel.
Yani dediğimi yaptım. Sabah onda dinlemedim. Akşam ona yetiştirdim.
Çiçekler.
Şimdi ne yiyeceksiniz?
Sizin için biraz çekeyim.
Tabii ki öyle de.
Ay çok eski şeyler takımlardan.
Göremedim. Aşk en başta bir tane kalmış. Bir tane kalmış sadece. Hangisi? En şu, e, şu. Bir de şu halka olan Paris mi?
Hadi şimdi biz birazcık bir şeyler yiyelim.
Paris de güzel.
Evet, Kübra'nınki öncelik oldu. Hmm. O San Sebastian üzerine çikolata sosu istedi. Meryem'in de Paris. Ablamın da.
O biraz bana kuru geldi ama lezzeti nasıl?
Çok lezzetli. Bak şimdi vereceğim.
Ha, istemiyorum ben. Bu da benim meşhur buranın aşk tatlısıymış. Ama ben sanırım üzerine bir de çikolata sosu ekleteceğim. Krema, çilek, şunu turta gibi bir şey sanırım çözemedim. Şimdi bu tadacağım. Hadi daha ne aranıyorsun acaba? Ne?
Yani böyle küçücük minicik tuzlu bir şeyle kapanış yapmak istiyorum. Çok tatlı yedim çünkü.
Tuzlu bak şeyden alabilirsin, otlu poğaçadan.
Bundan sanki değil mi Nilgün?
Aa, bu mercimekli börek de güzel görünüyor bak Meryem bence.
Hmm.
Nasıldı?
Nebiye harikaydı. Çok geldi.
Gerçekten gün biraz talihsiz geçti ama e, Nebiye de güzel oldu.
Demek ki neymiş?
Harika oldu.
Çok lezzetliydi.
Abla sözü dinliyormuşuz.
Evet.
Dinleyecekmişsiniz, evet.
İzmit'te yaşayanlar varsa yine tarif edeyim. Kandıra Sapağı'ndan böyle içeri girdiğinizde Çınaraltı Künefe'nin hemen o sokağında, hemen yan tarafında. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel.
Harika.
Böyle ev lezzetinde her şey ve çok güzel, özenle hazırlanmış, çok lezzetli.
Biz neymiştik? Mercimek.
Hatta Meryem sonra şey de yedi, mercimekli börek de yedi.
Tereyağı, soğan, krema.
Meryem o nasıldı?
Çok güzeldi. Sıcacık, harikaydı.
Evet, gerçekten çok güzel. Hem de böyle az masa var. Hani böyle çok kalabalık bir mekan da değil. Az yapmışlar ama böyle özenerek her şey.
Hı hı.
Sonunda.
Sunumda her şey, evet.
Sonunda, sonunda.
Sonunda.
Şimdi yolda gidiyoruz. Bir yandan da vlog editliyorum. Size de böyle hep varan bir, varan iki, varan üç, varan dört diye yazdım ama inanın bir de görmedikleriniz var. Mesela ablamın iki defa düğmesi koptu.
Dört.
İki, dört mü?
Dört defa.
Evet.
Dört defa kopmuş düğmesi. Sonra başka ne oldu?
Kumda kahveci var dedik.
Kuş. Ha, onu söyledik.
Çekmedim. Közde kahve içelim dedik.
Ha bir de
Kapanmış dükkan.
evet, elektrikler kesilince közde kahveciye gidelim. Nasıl olsa orada elektrik gerekli değil dedik. Gittik, mekan kapanmış. Yani bugün var ya aksilikler üst üste.
Bir de kuş pislemişti üstüne.
Onu söyledik, evet.
Bir defa söyledin mi? Onu bilmiyorum.
Yani varan yetmiş olmuştur.
Yani hani dün akşam e, işte şöyle yaparız, kahve içmeye gideriz, yemeğe, Kübra ayağını burktu.
Kübra ayağını burktu. Evet.
Yemeğe gideriz, güzel bir mekanda kahve içeriz dediğimiz hiçbir şey bugün yapamadık. Sadece <clears throat> evet,
Allah razı olsun Nebiye'den.
Nebiye ile taçlandı.
sadece e, Nebiye oldu. Yani gidebildiğimiz tek güzel yer, güzel yediğimiz şey Nebiye oldu.
Ana fikri söyle.
Bu, he, onu söylemedim size. Bu garnitürde güneş nasıl?
Ana fikir Fatma ablamdan. Pardon, ana fikir Fatma ablamdan.
He,
Buradan ana fikri söyle diyor bana çünkü.
garnitüre gittiğimizde e, güneş gözlüğümü gösterdim ya size. Orada işte kumpir yedik. Öğlen yemeği Meryem'le Kübra kumpir istedi. Orada kumpir yedik. O da o kadar lezzetsizdi ki. Söyledim mi biraz önce bilmiyorum vallahi.
Hayır.
O kadar yorulduk.
Galiba söylemedim çünkü editlerken bırakmışlar oldu.
Yani nasıl lezzetsizdi. Allah'ın gücüne gitmesin. Sadece ketçap ve mayonezin tadını aldık.
Ben ben canım şimdi
Zevk alarak yani.
Evet.
istediğimiz gibi değil.
Evet evet.
En sonunda
Hayır, hayır dedi, hani çok
Aynen zevk değil tabii ki de.
hayal ettiğin gibi olmalı.
güldük. Çok güldük yani isteyip de yapamadığımız her şey de bugün ısrarla olmadı yani. Var bir hayır bunda da herhalde. Biz artık böyle katılıyoruz gülerken ya bu da mı olmadı? Bu bunu da mı yapamadık?
Hayır, o kadar ilginç ki Nilgün'e diyorum ki Öykü'ye kahverengi pantolon al diyorum.
Aa diyor kahverengi var mıydı bilmiyorum diyor.
Siyah aldım.
Gidiyor geliyor siyahla geldi.
Siyah aldım.
Evet.
<laughs> Ya her şey böyle diyorum ya, her şey böyle terslik üst ama olsun, Allah sağlık versin. Öyle kötü bir anımız değil.
Aynen öyle.
Allah'a şükür çok eğlendik. Biz olmamasında da eğlendik yani.
Keyifli yani, evet. Eğlendik, aynen öyle. Gayet keyifli geçti.
Bunu da size belirteyim dedim. O varan bir, varan iki.
Güldük, eğlendik.
Bunlar sizin gördüğünüz talihsizliklerimiz. Daha ilk zaten sandviç almaya girdik. Zaten sandviç bile bitmiş. Her sabah orası full dolu olur.
Ya uzun zamandır bu kadar gülmemiştim yani.
Evet, çok güldük. Neyse ben şimdi ha bir de şey söyleyeceğim. Bu akşam aslında siz şeye bekliyorsunuz. Ee, bu hani herkesten gelen görüntüleri ama Almanya'dan o karantinadan çıkan arkadaşımızın çok fırtına var diyor. Yani balkona bile çıkamıyoruz diyor. O yüzden o yollamak çok istedi bana çünkü. Dedim ki bir gün daha bekleriz. Sıkıntı değil. İnşallah sizler de bana darılmazsınız. İkinciye böyle size bir gün sonra bir gün sonra diyorum ama Allah nasip ederse yarın akşam o vlog gelecek. Bunu da belirteyim istedim. Şimdi ben vlogumu editleyeyim. Eve de yaklaştık zaten. Hemen geç de olsa bu akşam yayınlayacağım inşallah. Çok öpüyorum sizi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Nilgün, yarın akşam vlogu benim e, mozaik pastamla açacak mısın?
Nasıl yani?
Hani bana mozaik pasta yolladın ya alüminyum folyo.
<laughs> Tamam, ablam da bana video atmış.
Sürprizim olsun.
Onu da koyacağım yarın akşamki videoya. Mozaik pasta yapıp gönderdim sanmış. Başka bir şey çıkmış paketten. Neyse onu da görürsünüz. Sürpriz olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.
Mozaik pasta yapmadım diye kısacık bir şey yapmış.
Çok öpüyorum. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Ne yapmış?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.